Leyla ve Mecnun Emeviler döneminde yedi yüzlü yıllarda yaşamış ve bu hikaye o kadar çok tutulmuş ki, birçok şair Leyla ve Mecnun'u yeniden yazmıştır. Bunlardan birisi de Fuzuli'dir. Bu dönemde haliyle fotoğraf makinesi yoktur ve böyle bir resmin olmasına da imkan yoktur. Bu resim sahtedir. Bizim Leyla ve Mecnun'umuz değildir. İbni Kesir anlatıyor. Tevbe binti Samme. Kendisine Leyla'nın Mecnun'u denirdi. Tevbe, Beni Haris B. K B kabilesine karşı saldırılarda bulunurdu. Leyla'yı gördü. Ona aşık oldu. Kara sevdaya yakalandı. Ona derin bir aşkla bağlandı. Onunla ilgili güçlü ve parlak birçok şiirler söyledi. Daha önce o şiirlerin benzerleri söylenmediği gibi daha sonra da söylenmedi. Çünkü onun şiirlerinde birçok mana ve hikmetler vardı. Bir defasında ona, seninle Leyla arasında flört hadisesi oldu mu diye sorulduğunda şu cevabı verdi. Eğer uçkurumu harama açmış isem, Muhammed'in, siyavı, şefaatinden yoksun kalayım. Leyla, Abdülmelik B. Mervan'ın huzuruna çıkarak kendisine yapılan bir haksızlığı şikayet etti. Abdülmelik, ona şöyle bir soru sordu. Tevbe senden ne gördü ki sana büyük bir aşkla tutuldu? Vallahi ey müminlerin emiri, benimle Tevbe arasında asla flört ve fuhuş olmadı. Ancak Araplar aşık olur ve iffetlerini muhafaza edip aşık oldukları kimselere iffetle bağlanarak şiirler söylerler. Nefislerini alçaklıklara karşı korurlar. Leyla'nın bu cevabı üzerine Abdülmelik, ona yapılan haksızlığı giderdi ve ona armağanlar verdi. Tevbe, hicretin yetmiş üçüncü senesinde vefat etti. Anlatıldığına göre vefatından sonra Leyla, onun mezarı başına gelerek ölünceye kadar ağlamıştır. Doğrusunu Allah bilir. Leyla dedik. Tarihimizde tespit edebildiğimiz üç Mecnun vardır. Leyla ve Mecnun hikayesi bir anlamda bu üç Mecnun'un hikayelerinin bileşkesidir. Rivayetleri birbirine karışmıştır. Bu üç Mecnun'un meşhur olmasının nedeni de şair olmaları ve aşklarını şiire dökmeleridir. Böylece aşkları dilden dile, gönülden gönle aktarılmıştır. Ama onların aşkı temiz ve iffetli bir aşktı. İlk Mecnun Tevbe B. Samme'dir. Onu yukarıda anlattık.
Diğer bir Mecnunumuz da Beni Uzre kabilesinden Cemil'dir, Öl, yedi yüz bir. Platonik tipte saf ve masum aşkı temsil eder. İffetli, utangaç, dindar bir şairdir. Leyla ve Mecnun da Cemil'in eseridir. Cemil'in Buseyne'ye yazdığı methiye öylesine güzeldi ki, Buseyne bütün şairlerin sevgilisi haline geldi. Şairler, onun cazibesine kapılarak yeni hevesle kasideler yazmaya başladılar. Böylece Leyla, Buseyne ve Dad adlarında yeni bir ölümsüz kadın efsanesi doğdu ve bunun çevresinde de yeni bir tür şiir, gazel gelişti. Hüseyir Azze dedi ki, Besine'nin aşığı Cemil ile karşılaştım, bana dedi ki, nereden geliyorsun? Şu sevgilinin yanından geliyorum. Nereye gidiyorsun? Şu sevgilinin, yani Azze'nin, yanına gidiyorum. Cemil, adamın birisine şöyle bir soru sormuş. Şu mektubumu Besine'nin kabilesine ulaştırır mısın? Eğer bunu yaparsan yanımda ne varsa senin olsun. Olur, yaparım. Ben öldüğüm zaman şu dişi deveme bin, şu elbisemi giyin ve şu beyitlerimi oku. Ey Besine, kalk, ağlayıp feryatcı figan et. Diğer bütün dostlarını bırak da sadece bir dostuna ağla. Adam, Besine'nin kabilesine ulaştığında Cemil'in kendisine okumasını vasiyet ettiği beyitleri okumaya başladı. Besine, evden çıktı. O adama doğru ilerledi. Cennette dolaşan bir dolunay gibiydi. Abası içinde salınarak geliyordu. Adama şöyle dedi. Yazıklar olsun sana. Eğer doğru söylüyorsan beni öldürdün. Eğer yalan söylüyorsan beni rezil rüsva ettin. Hayır, vallahi doğru söylüyorum. İşte üzerimdeki şu elbise Cemil'in elbisesidir. Sırtına bindiğim şu deve de onun devesidir. Besine, işin gerçek olduğunu anlayınca Cemil'e üzüldüğünü beyan etti ve ona şu ağıtı yaktı. Ey Cemil, senden sonra artık yaşamak bana hoş değildir. Seni yitirdikten sonra yaşamakta artık hayır yoktur. Besine, böyle dedikten sonra o saatte öldü. Adam diyor ki, o günden sonra Besine kadar çok ağlayan bir erkek veya kadın görmedim. Üçüncüsü de Kays B. El-Mulevvah'tır, Öl, altı yüz doksan dokuz yedi yüz. Meşhur bir şairdir. Amir kabilesindendir. Şair, Leyla'ya duyduğu aşkı anlatmıştır. Bu tutkulu aşktan dolayı deli anlamında Mecnun adı verilmiştir. Bu aşk gerçekten de şairin delirmesine neden olacaktır. Daha sonra Leyla ve Mecnun aşkı bütün Türk, İran ve Arap kültüründe derin izler bırakacaktır.
Aslında gerçek Mecnun budur. Sevdiği kişinin adı da Leyla'dır. Şiirlerinin toplandığı bir divanı vardır. Aşkı onun delirmesine neden olduğundan kendisine deli anlamında Mecnun denilmiştir.